Dondurma, dondurma, buzlu dondurma.
Ay Efekan, sabahtan beri başımı şişirdin, tamam. Yalnız buzlu dondurma yok. Isırarak yiyip hasta oluyorsun. Bunu da yalayarak yiyeceksin, yoksa bir daha hiçbir zaman dondurma vermem ona göre.
Ya tamam anne, ısırmadan yiyeceğim.
Güvensem mi? Al bakalım. Oğlum yavaş.
Oley!
Görüyor musunuz, dondurmayı görünce bir haller oluyor bunun.
<laughs> Annem ısırmadan ye dedi. Aa, dişim! Dişim acıdı la. Oh, bir an yerinden oynadı sandım. <laughs> Aa! Ha? Dişim sallanıyor. Dişim sallanıyor. Hello! Efekan'ın Maceraları'nın 24. bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar ve bu bölümde Efekan diş düşürüyor. Evet. <laughs> Efekan bu bölümde birbirinden farklı yöntemler deneyecek. Sizin yöntemleriniz nasıldı çok merak ediyorum doğrusu. Bu arada ben hatırlıyorum, peçeteyle çekiyordum genelde. Hatta bir kere dişçiye gitmiştik ve dişçi benim yanlış dişimi <laughs> çekmişti. O yüzden bu videoyu çekmek gerçekten eğlenceli olacak. Ayrıca bu bölüme en az 150 bin beğeni atarsanız Efekan tatile gidecek. Evet, doğru duydunuz. Çok eğlenceli bir tatil videosu gelecek. Bence eminim istiyorsunuzdur. Ve 7 milyon için kanalıma abone olursanız da gerçekten çok sevinirim. O zaman hiç uzatmadan hemen videoya geçiyoruz. 3, 2, 1, geç! Dişim neden sallanıyor? Eğer 6 yaşındaysanız normaldir. Ama bazen diş eti hastalıklarının başlangıcıdır. Diş eti hastalığı ne la? Böbrekle ilgili olabilir. Böbrekle ilgili mi? Nadiren de olsa kanser riskiniz vardır. Kanser mi? Anne, ben ölecek miyim?
Oğlum ne oldu, ne oldu, ne ağlıyorsun, ne yaptın yine?
Ya ben bir şey yapmadım. Galiba dondurma yaptı.
Isırarak yedin değil mi? Ben ne dedim sana? Hasta olacaksın, sonra üşüteceksin.
Ya evet ya, hasta oldu ama ben değil dişim.
Dişin dondu değil mi?
Bir de şey oldu.
Ne oldu?
Hastalığa yakalanmış olabilirim.
Yakalanırsın tabii. Soğuk soğuk dondurmaları götürürsen olacağı bu.
Ya anne ya, ölecek miyim?
Saçmalama canım, nereden çıktı bu, abartma sen de.
Google'a yazdım, öyle dedi.
Hay Allah'ım, ne yazdın ne?
Diş sallanması neden olur yazdı.
Diş sallanması mı? Aa, oğlum senin dişin mi sallanıyor?
Evet ya, lütfen, lütfen bir şey olmasın.
Aslan oğlum, canım oğlum, benim bal farem büyümüş mü? Bak bana bak, aç ağzını bakayım. Hangi diş göster? Ana, çeksek mi?
Dişsiz mi kalacağım?
Ay hayır canım, saçmalama. Bunlar senin süt dişlerin. Süt dişleri dökülür, yerine ise kalıcı dişler gelir.
Kalıcı mı?
Yani normalde tabii daha erken dökülmesi lazım. Senle birazcık geç oldu ama güç olmasın. Şimdi seninkiler dökülecek, yerine sapasağlam yepyeni dişler gelecek.
Güçlü dişler, taş gibi. Ne zaman yüz çıkacak ki?
Eskisini çekince belki alttan çıkmaya başlamıştır bile.
Hı? O ne demek?
Basbayağı canım, zaten sallanıyor.
Çekince alttan yeni diş gelecek.
Ama ya acırsa?
Acımaz acımaz. Bir dene bak.
Aa, ya acıyor ya.
Canım o kadar olacak. Bir ben deneyeyim.
Hayır, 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 dokunma, acıyor.
Canım sallanıyor. Bebek gibi zırlama işte. Çekelim olsun bitsin.
Ama hala sağlam.
O zaman dişçiye gideceğiz, o çekecek.
Hayır, hayır, hayır.
Dur dur. Ay, eninde sonunda ya kendin çıkaracaksın ya da dişçi çekecek. Öyle kalamaz.
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Ne yapıyorsun lan? Ne zırlıyorsun yine?
Dişim çıkıyor.
Allah Allah. Göster bakayım.
Gördün mü?
Oha, bayağı sallanıyor. Gel çekeyim.
Yapma ya. Uzak dur oğlum.
Ne korkaksın ya. Eğer çekmezsen yeni çıkacak olan yamuk çıkar.
Hı?
Tabi yani zamanında çıkmazsa dişlek olursun. Sonra tel takarlar, yıllarca onunla uğraşırsın.
Hayır, hayır, hayır.
Benden söylemesi.
Ne yapacağız peki? Söyle hadi, ne yapacağız?
Tam da beklediğim soru. Bazı fikirlerim var. Seviye seviye atlayacağız. Ya da bence en iyisinden başlamalıyız. Dişini Nerf mermisine bağlayacağız. Ve ben atış yaptığım an bam! Dişi bu mermilerle birlikte uçacak.
Oo, efsane yöntem. Hı, peki güvenli mi?
Evet %100 güvenli. Yani daha önce hiç denemedim ama ilk deney faremiz sen olacaksın. Bu arada şu anda seyirciye sesleniyorum. Bunun bir parodi olduğunu sakın unutmayın. Ve evde böyle yöntemleri kesinlikle denemeyin.
Ya o zaman biz niye deniyoruz?
Şş, al şu ipi hadi bağla.
Efekan dişin sallanıyormuş. Annen haber verdi hemen.
Bitir şu işi!
Efekan ne yapıyorsunuz siz?
Sakin ol Mine. Her şey kontrolümüz altında.
Durun durun.
3, 2, 1, roket!
Aa!
Delirdiniz mi siz? Ne yapıyorsunuz be?
Oldu mu, oldu mu?
İp koptu ama diş çıkmadı ya.
Ah be! Bu yönteme gerçekten güveniyordum.
Mert, küçük çocuğun dişi böyle mi çekilir? Annemler görmesin bak, çok kızarlar.
Annemin dediği daha kötü. Annem dişçiye gidelim dedi.
Doğru olan bu çünkü küçük velet.
Hayır be, sen ne anlarsın? Ben dişçiye falan gitmem.
O zaman daha güvenli yöntemler deneyeceğiz. Anlaştık mı?
Yeter ki dişçi olmadan bu diş çıksın.
O zaman önce bu buzları 5 dakika dişine tut.
Ver.
Sonrasında peçeteyle...
Oh, oh, oh.
Efekan, ay ne yapıyorsun? Sana ye demedim ki, ne yapıyorsun?
Lan bu çocuk az önce sallanan dişiyle çatır çutur buzu mu kırdı?
O dişin sallandığından emin miyiz? Bu çocuk insan değil.
Bu işe yaramadı.
Buzla uyuşturacaktık ve sonrasında peçeteyle çekmeye çalışacaktık. Sana ye demedim ki.
Sıradaki yöntem, hadi gönder gelsin.
Bir sonraki yöntemimiz de en az önceki kadar etkili. Hatta daha bile etkili fakat bir o kadar da nazik. Çünkü çok fazla canın acımayacak. Sadece jelibonları çiğneyeceksin ve dişin düşecek.
Jelibon!
Yavaş ol küçük velet. Jelibonları nazikçe çiğneyecek.
Buzla olmayan jelibonla mı olacak?
Çok güzel. Çok güzel.
Sert çiğne oğlum, sert sert.
Bu sefer olacak, eminim olacak. Bu yöntem çok etkili.
Aç bakalım ağzını küçük velet. <laughs>
Ya yine çıkmadı ya.
Böyle hanım evladı yöntemlerle bu iş olmaz. Biraz adrenalin, biraz güç, biraz kaos lazım.
Hayır hayır, bir yöntemim daha var. Eğer bu da olmazsa gerisi sende. Efekan, bu yöntem her zaman işe yarar. Bu elmayı al ve bir kere ısır.
Elma mı? Bugün de çok şey yedim ha.
3 deyince bir anda elmayı sertçe ısıracaksın, tamam mı? Hazır mısın? 1, 2... Bu çocuk niye hiçbir zaman beklemiyor? Bu sefer kesin düştü.
Galiba harbiden oldu. Bu yönteme de gerek kalmadı. Tüh.
Hı? Yok artık ya, böyle süt dişi mi olur?
Oho! Al işte ya, hala sapasağlam. Bu ne böyle?
Bu kadar şeyi bana yapsak benim kendi dişlerim dökülürdü.
Hadi artık gerçek yöntemlere geçiyoruz. Akülü arabaya ip bağlayacağız ve Efekan'ın dişini çekeceğiz. Eğer bu da olmazsa seni iple balkondan sallandıracağız.
Lan sana güveneceğime dişçiye giderim daha iyi.
Dişçiye mi gitmek istiyorsun? Peki o zaman bir şey söyleyemem. Anne, Efekan dişçiye...
Hayır hayır hayır. Tamam tamam, senin yöntemine devam edelim.
Güzel. Al bunu.
Kurtulamadım la şu ipten.
Bunun güvenli olmadığından %100 eminim.
Güvenli olması asıl meselemiz değil. Asıl meselemiz dişin ağızdan çıkacak olması. Hazırsanız gazlıyorum.
Aa!
Hadi hadi hadi. Son sürat.
Bakamayacağım, bakamayacağım.
Hadi yapabilirsin hadi.
Çıkmıyor, çıkmıyor.
Çıkacak çıkacak.
Aa! Aa!
Hadi hadi olacak olacak.
Çık hadi, çık artık, çık.
Lan. Durdu bu.
Dişim arabayı bile bozdu.
Lan nasıl dişmiş bu arkadaş? Cidden araba bozuldu.
Tamam, en mantıklısı anneme danışmak. Küçükken dişimi hep annem çekmişti. Kendine has bazı yöntemleri var.
Güvenli mi bari? Eminim seninkiler kadar işe yaramazdır.
Son derece güvenli. En azından öyle hatırlıyorum. Anne, ne yapıyorsun sen?
Kız Mine herkese yaptığımızı, senin de 5 yaşındayken dişini böyle çektik, hatırlamıyor musun?
Asla böyle bir şey hatırlamıyorum yani. Artık nasıl bir travma yaşattıysam beynimden silinmiş.
Güvenli dediğin yöntem buydu yani, öyle mi?
Güvenli canım, güvenli, merak etme. Efekan al bakalım canım. Efekan sen sıkı dur, tamam mı bak? Mine böyle sıkı durmamıştı. Kapıyı çekerken yanlışlıkla çenesini çıkarmıştık.
Ne? Anne?
Ay şaka canım şaka. Efekan annem emin misin bak dişçiye gidelim olsun bitsin bu iş işte.
Olmaz, asla.
Ama bak böyle de olmuyor.
Bitirelim şu işi Aysel teyze.
Ay bak emin misin?
Çık kapıyı, çık.
Bana bırak. Hazır mısın asker?
Bakamayacağım.
Ve kapı çekiliyor.
Sümük gibi yapıştı ya bu çocuk.
Kan, oğlum iyi misin? Ay çıktı galiba.
En azından bu sefer net çıktı.
Ağzını aç bakayım. Heh, ağzını aç. Tam aç tam. Görelim. Aa, aa yap.
Şov yapma lan, göster işte.
Nasıl ya?
Lan yine mi olmadı?
Bundaki süt dişi değil. Resmen kaya. Ay, yeter tamam. Gidiyoruz.
Nereye?
Diş hekimine.
Olmaz olmaz. Abimin bir yöntemi daha varmış.
Yeter. Başlatmayın şimdi yöntemimize ya. Baban geldi an diş hekimine gidiyoruz dedim. Konu kapandı.
Bu sefer galiba mıçtım.
Ya korkma oğlum ya. Çağırabilirsiniz. Tekrar merhaba. Doktor bey şu anda müsait. İçeri geçebiliriz.
Oğlum korkma. Doktor amca hemen halledecek değil mi?
Haydi haydi.
Hadi oğlum ama gel. Korkma hadi.
Anne istemiyorum ya.
Bak ne güzel dişçi amcanın odası. Korkulacak hiçbir şey yok burada.
Yok görmeyeceğim, istemiyorum.
Tablet.
Hı? Tablet mi?
Zamanın çocukları işte. Tableti duyunca nasıl geldi?
Gel bakalım ufaklık. Geç, otur şöyle.
İstemiyorum anne ya.
Korkma anneciğim korkma.
Merak etme. Şimdi dişini uyutacağız. Çekerken hiç acımayacak.
Yo ya, yapma ya. Kesin öyle olur zaten.
Sakin ol. Şimdi dişini uyuşturacağız.
Aa, yaklaşma, yaklaşma lan.
Hayır hayır, hiçbir yere gitmiyorsun ufaklık.
Buradan kaçacağım. Göreceksin. Göreceksiniz. Dişimi rahat bırakın, tamam mı? Canım dişim. Galiba bu sefer mecburum.
Şimdi dişini uyuşturacağım. Sonra çekmesi çok kolay olacak. Ağzını birazcık daha aç. Bir şey yok.
Ağzım uyuştu lan.
Ve bu kadar basit. Anestezimiz gerçekleşti. Bir şey hissediyor musun?
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Anlamayanlar için küçük velet videoyu beğenin diyor.
Aslan oğlum aslan, görüyorsunuz mu, hiç korkmuyor.
Şimdi çekim işlemine geçebiliriz.
Bu ne?
Çok basit ve sancısız olacak çünkü zaten bir şey hissetmiyorsun. Bu işimizi görecek.
Kerpetenle mi çekiyor?
Sakin ol. Çok kısa sürecek. Sakin ol. Sakin ol. Bitti işte bu kadar. Korkmana değdi mi küçük adam?
Canım oğlum aç bakayım ağzını görmediğini ama. Tüm gün neler çektik bir bilseniz.
<laughs> Buyurun, burada da dişimiz var.
Ay canım oğlum benim dişsiz kaldı. Ama sana bir ödül var. Bak burada ne var?
Hanımefendi, normalde zaten dondurma önermiyoruz. Özellikle çekim sonrası hiç önermiyoruz ama bu aile biraz değişik.
Ay, normalde hiç dondurma vermiyor. Siz merak etmeyin şimdi. Özel bir gün. Efekan anneciğim dişin daha yeni çekildi. Ne öyle harturt ısırıyorsun, acır tabii.
Anne çekildiği için acımıyor. Şu an başka dişim acıyor.
Baba baba baba. Yoksa bu sefer de diğeri mi sallanıyor?
Ay yine en başa dönüyoruz. Efekan anneciğim geç hadi kol.
Efekan. Ah.
Efekan!
Aa, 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 ana!
Efekan oğlum nereye ya?
Çabuk çabuk yakalayalım şunu.
Sanırım bünyesi iki dişi birden çekmeyi kaldıramadı. Küçük veledi bundan sonra ancak bir tatil kendine getirebilir. Efekan'ın tatil videosunu istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın ve şimdilik hoşçakalın.